Bilişim Dünyası. Hazırlayan Umut Korkmaz.
Seslendiren Meral Esen. Yapay zeka marş besteliyor. Sevgiyle merhabalar. Değerli arkadaş okurları, yeni bir yazıyla daha sizlerle olabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu içeriğimizde hiçbir müzik aleti veya yazılım kullanmadan AI yani yapay zeka araçlarından faydalanarak sadece prompt yani istem yazarak nasıl müzik oluşturabileceğimize birlikte göz atacağız. Yapay zeka, YZ, her alanda olduğu gibi müzik sektörüne de köklü değişiklikler getirmeye başladı. Öyle ki kısa bir zaman öncesinde bestemizin bir orkestra tarafından çalınmış halini duymak istediğimizde, en basit haliyle eğer çalmayı biliyorsak, klavye, org başına geçiyor ve duymak istediğimiz enstrüman seslerini teker teker seçip kaydederek oluşturabiliyorduk. Ya bilmiyorsak? O zaman bir müzisyene rica minnet düzenlemesini yaptırıyor ve sanal enstrümanlarla ortaya çıkarmış olduğu eseri dinleyebiliyorduk. Hele bir de canlı kayıt istiyorsak, böyle durumlarda da her enstrüman için bir müzisyen arıyor ve hepsiyle teker teker stüdyoya girip kayıt yaptırmamız gerekiyordu. Harcanan zamanı, emeği ve parayı varın siz düşünün. Yapay zeka bu alanda da imdadımıza yetişti ve bütün bu süreçleri ortadan kaldırarak dakikalar içerisinde taslak bir eser çıkartabilmemize imkan verdi. Üstelik ne istediğimizi sadece yazarak belirtmemiz yeterli. Bu araçları sen geliştirsen bu kadar övmezdin. Nasıl yapacağımızı anlatsan da biz de faydalansak artık dediğinizi duyar gibiyiz. O halde sözü daha fazla uzatmayalım ve müzik oluşturma adımlarına geçelim. Biz İngilizce istem oluşturmak için Gemini ve müzik oluşturmak için de Suno AI kullanacağız. Sizler istem için GPT veya diğer yapay zeka araçlarından faydalanabilirsiniz. Gemini şartı yok. Suno AI her gün ücretsiz olarak 50 kredi veriyor ve 4.5 sürümüyle gerçeğe yakın sesler kullanıyor. O nedenle sizlere de Suno AI'yı denemenizi öneririz. Şimdi stüdyomuza, bilgisayarımızın başına geçip sadece metin yazarak bir marş oluşturmaya başlayalım. 1. https:/gemini.google.com /app adresine gidiyoruz. Not: bu sohbet saklansın, daha sonra kullanırım diyorsanız oturum açmayı unutmayın. 2. Buraya istem girin. Gemini 3'e sorun. Yazma alanına odaklanıyor ve nasıl bir marş istediğimizi yazmaya başlıyoruz. Biz aşağıdaki metni yazdık. Bana Suno için bir istem yazmanı istiyorum. Modern tınıların da olduğu, güçlü, coşkulu duygular uyandıran bir marş için olsun. Orkestra coşkulu çalsın ve güçlü bir erkek sesi eşlik etsin. 3. Gemini bizim için 1000 karakter sınırına dikkat ederek ve İngilizce dilinde bir istem veriyor. 4. Söz ister misin sorusuna biz kendi sözlerimizin olduğunu belirttik ve o sözleri verdik. Gemini bizim için bu sözleri de Suno AI Lyrics yani şarkı sözü alanı için hazırladı. Not, isterseniz Suno AI veya Gemini sizin için sözde yazabilir. 5. https:/suno.com/create bağlantısına gidiyoruz. Not, daha önceden oturum açtığımızı varsaydık. 6. E harfiyle NVDA'nın Write some lyrics or a prompt or leave blank for instrumental. Bazı şarkı sözleri veya bir bilgi yazın veya enstrümantal için boş bırakın olarak seslendirdiği yazma alanını buluyor ve Enter ile açık hale getiriyoruz. 7. Gemini'nin bize verdiği söz istemini kopyalayıp bu alana yapıştırıyoruz. 8. NVDA artı aralık tuşlarına basarak tarama kipine geçiyor ve E harfiyle bu defa yazı alanı çok satırlı olarak seslendirilen stil kutusuna odaklanıyoruz. 9. Gemini'nin verdiği marş stilini bu alana yapıştırıyor ve ESC tuşu ile tarama kipine geçiyoruz. 10. Yine E harfine basarak Song Title parantez içinde Optional, şarkı adı isteğe bağlı adlı yazma alanına bir ad yazıyoruz. Örneğin Marş 5-1 gibi. 11. Son olarak B harfiyle Create Song yani şarkı oluştur düğmesini buluyor ve Enter tuşu ile onaylıyoruz. Artık arkamıza yaslanıyor ve iki adet marşımızın oluşturulmasını bekliyoruz. Nasıl dinleyebiliriz? Şarkılar 4 veya en fazla 5 dakika sonra dinlenmeye hazır hale geliyor. Peki hazır olduğunu nasıl anlıyoruz? 1. T harfine basarak NVDA'nın tablo düğmesi olarak seslendirdiği bir düğmenin üzerine odaklanıyoruz.
2. Bir defa aşağı ok tuşuna basıyor ve Marş 5.1 Artwork adının üzerine geliyoruz. Not: Artwork sanat eseri anlamına geliyor. 3. Tekrar aşağı ok tuşuna basıyoruz. NVDA, eğer link Marş 5.1 diyorsa eserimizin hazır olmadığı anlamına gelir. Bir defa yukarı ok tuşuna basıp beklemeye devam ederiz. 4. Marş 5.1 Artwork satırının üzerindeyken tekrar aşağı ok tuşuna basıyoruz. 3, 2 nokta üst üste 00 benzeri şarkı süresini seslendirirse o halde eserimiz hazır demektir. 5. Bu durumda bir defa yukarı ok tuşuna basıyor ve Marş 5.1 Artwork satırının üzerinde Enter tuşuna basarak dinlemeye başlıyoruz. Önemli not: Oynatıcı seçeneklerine, Ctrl artı End tuşlarına ve ardından da yukarı ok tuşlarına basarak sayfanın en sonundan erişebiliriz. Kıymetli arkadaşlar, dikkat ettiğiniz üzere marşımızın adına ve sözlerine bilinçli olarak hiç değinmedik. Yazımızın sonunda dinleyeceğiniz hoş bir sürpriz olmasını istedik. Beğenmenizi ümit ediyoruz. Değerli okurlar, bu içeriğin ardından güzel müziklerle eğlenmenizi umuyor ve hepinize mutlu bir yıl diliyoruz. Saygılarımla, Umut Korkmaz.
Bazı kitaplar braille basılıyor, kimi kitaplar sese kavuşuyor. Bal arısı çocuk dostu oluyor. Varlığın daim olsun senin TÜRGÖK. Bilim, edebiyat, öykü köşesi, kültür yayar gönüllülerin sesi. Arkadaştır sanatın penceresi, varlığın daim olsun senin TÜRGÖK. Kimi kayıt, kimi baskı yapıyor, insanlar arı gibi çalışıyor. Emekleriniz hiç boşa gitmiyor, varlığın daim olsun senin TÜRGÖK. Önder Hoca ile Gültekin abi, siz yaktınız bu sönmez meşaleyi. Eseriniz Artık emin ellerde, varlığın daim olsun senin TÜRGÖK.